Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle el kol bükmeyi yapacağız. Pardon, şuraya alalım. El kol bükme vardı. Onu yapacağız. Gözünüzün önünde yapacağım zaten. Yani şimdi bazen şey diyorlar. Bizden sonra bir şey değiştiriyorlar, bilmem ne bilmem ne. Asla öyle bir şey yapmıyorum. Şuradan gözlüğü alayım. Vay. Şaka yaptım ya, gözlüğü almayacağım. Buradan ekran görüntüsü çek. Göndere tıkla. Ve şu şekilde bir şey karşılayacak. Sizi kırpıyorsun. Öf, tamam. Kaydediliyor yazacak ve kaydedildi. Şuradan çıkıyoruz. Söylediğim gibi iki tane uygulama lazım olacak. Şöyle Background Eraser, bir de Pitch Stars'tı. Şuradan şuna tıklıyoruz. Done tıkla. Şuradan şu şekilde kırpacağız. Şunu şuraya alalım. Dikkatli bir şekilde zarar vermeden hiçbir şeye yapıyoruz. Konuşurken ben yapamadığımdan dolayı daha çok susmayı tercih ediyorum. Konuşurken yapamıyorum. İlla ki bir şey. Aa, bakın bozdum yine yani. Burada yine yapacağım. Tabii ki yine ben ve yine ben. Ben konuşmamayı tercih ediyorum. Haberiniz olsun.
Hemen yapıp geliyorum. Ve evet, bitti. Done'ye basıyorum. Bir dakika. Şu şekilde save'ye bastım. Finish.
Abi, bu harika deri cüzdan ve telefon kabını çok ucuza kapabilirsin.
Reklam karşılayacak ve sol altta kapat olacak.
Ben farklı farklı desenlerde bir sürü aldım. Böylece istediğim zaman değiştirip kullanıyorum.
Kapata tıkladım ve oldu. Pitch Stars'a giriyorum. Ay, bugün yoruldum ya. Şimdi buradaki artı butonuna tıklıyoruz. Burada şöyle bu karşılayacak. X işaretine tıklıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle araçlara gel, seçe gir, fırça yazacak. Fırçaya gel. Şu dik kolunu yapacağız. Şu şekilde. Ve evet, şu şekilde yapıyoruz. Dursun diye şu şekil. Evet, bu şekilde oldu. Tike tıklıyoruz. Ben biraz çıkartmalar falan da eklemeyi düşünüyorum. Şuraya Toca Boca yazıyorum. Ve gözlük eklemek istiyorum. Şu şekilde ekliyor. Bir tane gözlük. Şöyle. Şu şekilde tamamdır. Kaydettim. Çarpıya bas. Kapat.
Evet, şimdi ben bunu bitirdim. Kanalıma ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.